Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da hızlandırılmış Osmanlı İmparatorluğu kursu göstereceğim dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki ben genelde her çarşamba bir tane video atar. Genelde ya da hiç video atmadan kaybolurum. Neden? Çünkü Osmanlı izlemeye gidiyorum arkadaşlar genellikle. Beni 1 veya 2 yıl içinde tanımış olmanız lazım. Şimdi bugün yine aynısını yapacağız dostlar. Ben bugün video atacağım. Eğer hoşunuza giderse bunu tabii devamında yaparım ama Osmanlı İmparatorluğu'yla hızlı bir şekilde Anadolu'yu ele geçirmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız, ne kadar başarısız olacağız bunu da görmüş olacağız ama bence başarısız olur <laughs> arkadaşlar. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü yani herkese savaş açmayı planlıyorum. Buradan başlayacağım, buraları toplayacağım. Sonra Bizans'ı alacağım. Sonra buradan Candaroğlu Beyliği. Sonra da Eratna Beyliği gibi devletleri alarak hızlı bir şekilde büyüyeceğiz. Ama başımızda Osman Gazi var. Ondan dolayı bence çok güzel fetihler yapabiliriz. Videomuz güzel olacak. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum dostlar. Şimdi buradan Tripoli kaldıralım. Tripura neyse artık. 37.000 nüfusu, 15.000 de ekonomisiyle birlikte oyunumuzu başlatıyorum. Bu arada arkadaşlar bu sıralarda shorts videolarını bayağı arttırdım. Yani aklıma konular geliyor ama sizin aklınıza gelen konuları da yorumlar yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü shorts videolarını genelde sizin isteklerinize göre belirlemeye çalışıyorum. Mesela 2. Dünya Savaşı'nda en çok kayıp veren ülkeler gibi. Ne bileyim en büyük lider hangisi? O, tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk. Yani. Şimdi nüfus artışı arkadaşlar. Buradan ekonomisi 5, vergi geliri 5, üretim geliri 10. Bu şekilde ayarlayacağız. Çünkü Osman Gazi üretim yapmayı sever miydi? Severdi. Buradan ordu bakımına da 5 tane verip burayı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda etrafımızdaki devletler gerçekten yani güçlü arkadaşlar. Yani bizim güçlerimize yakın devletler. Bu arada senaryonun linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut dostlar. Ya bu Candaroğlu Beyliği'ni ben hep görüyorum. Her yerde görüyorum bu beyliği ya. Ben niye bu beyliği her yerde görüyorum? Artık konumunu hep biliyorum arkadaşlar. Lakin biraz toprak almış gibi duruyor. Şimdi o zaman bana savaş açmalarını engellemek için Bizanslarla aynı şekilde dibimizdeki Candar'la bir ilişki geliştirelim. Zaten buradaki devletler kolay devletler arkadaşlar. Bizim biraz paraya ihtiyacımız olacak. Buradaki asker sayılarını görebilmemiz gerçekten bizim işimize yarayacaktır. Aramızın iyi olmuşsa keşke tüm askerlerini görürüm ama şu an aramız hiç iyi değil adamlarla. Bizans'ın askerlerini görebiliyorum mesela. Sağ son oyunumuzu bir hızlandıracağım. Osman Gazi'mizle birlikte önce arkadaşlar buradaki beyliği yok edeceğiz. Sonrasında bu beyliği, sonrasında bu beyliği ve en sonunda bunu alacağız. Bakalım ne kadar başarılı, ne kadar başarısız oluruz. Bunu da göreceğiz zaten biraz sonra. Osman Gazi ile birlikte güzel işler başarırız biz. Biz hallederiz kardeşim. Zaten bugün bak dizi başlıyor. Kardeşim ben artık çarşamba günleri yokum arkadaşlar. Haberiniz olsun yani, yokum. Senin ekonomin 10.000. Ben sana savaş açsam bence kazanırım.
Başkentten de minik bir asker çıkarsa gerçekten çok... Bir an buradakiler bana savaş açacak zannettim. O kadar korktum ki arkadaşlar. Ama kurtulduk görüyorsunuz ki. Bu arada aşağıdan kesinlikle abone olmayı unutmayınız bakın arkadaşlar. 50.000'e çok az kaldı. Bu sıralar çok hızlı artıyoruz. 46 mı 700 mü neyiz? En son öyle baktım. Yok 500 mü neydik? Şu an bilmiyorum kaç olmuşuz. Onayla onayla. Tamamdır. Şimdi asimilasyon için paramız bile yetmiyor yani. O kadar düşünebilirsiniz arkadaşlar ama oyundaki bence en saçma sistem asimilasyon. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu asimilasyon yapmadı. Yani en azından yani devletin şeyini, idaresini belirleyip mesela Ottoman gibi idare verip asimilasyonu kaldırma gibi seçeneğimiz olsa ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Burada mesela monarşi yerine Ottoman yazacak ya da Osmanlı yazacak. Osmanlı'yı seçtiğimizde asimilasyon yapmayacak. Tabii benim oyuncu zekam böyle düşünüyor ama Lucas'ınki düşünmüyor büyük ihtimal. Çalışmıyor. Şöyle bakalım 12.000, 13.000. Şimdi buna savaş açacağız. Zaten ekonomi 24.000 oldu arkadaşlar. Hızlandırılmış Osmanlı eğitimi olacağı için bu arada ah be abi. Bak şimdi bak, iyi bak. Oyunu kaydet. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu'nu göremedim arkadaşlar ben. Göremediğim için şöyle bir şey yapacağım. Editör. Sizler de bakın buradan izleyin. Harita editörü. Dünya. Buradan şekillendirilebilir medeniyetler. Şekillendirilebilir medeniyet ekle. Hatta ekleme. Direkt olarak buraya Osmanlı yaz. Osmanlı'yı da... Abo. Ya çok toprak var be. Osmanlı bence direkt böyle kurulmasın. Direkt nerede temeli atıldıysa orada inşası başlasın. O da şurada bir yerde başlamış olması lazım. Ben gelişi güzel yapıyorum bu arada arkadaşlar. Pek fazla takılmayın. Bence bunu geri al. Yeniden aç. Buraya Osmanlı yaz. Abi. O tüh be yok. Sıfırdan devlet oluşturmamız gerekecek arkadaşlar. Yani göremiyorum. Kusura bakmayın bunun için. Keşke görebilseydik ama yok. Neyse biz böyle de oynarız ya. Bunun ismini Osmanlı İmparatorluğu yapar. Devam ederiz. Zaten devlet almaya başladıkça ismini devlet olarak değiştireceğim. Şu an beyliyiz fark ettiyseniz ki dostlar. 39.000. Hemen şöyle şuralardan asker basacağım. Sıradaki aşamamız bu. Bu hıyarı yok edeceğiz ve İzmir'i ele geçireceğiz. Acaba bu sezon Osmanlı'da yani Osman Kuruluş Osman'da ne olacak arkadaşlar? Sizce ne olur? Bence Bursa'yı artık fetheder. Yani başka ne yapabilir? Zaten Osman Gazi fazla fetih yapmıyor. Yani belli başlı fetihleri var. 5, 6, 8 tane falan yer alıyor. Sonrasında zaten oğlu Orhan'a bırakıyor. Ve bir tek daha oğlu var bu arada. O çok fazla fetih yapıyor. Neydi lan onun ismi? Orhan Gazi değil.
Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. DFT tarihi izlediyseniz orada da görebilirsiniz zaten de. Wikipedia'da da var aynısı. Telefonunuza Wikipedia her zaman yükleyin ya da tabletinize bakın. Önemli Wikipedia. Ben bugün biraz neşeliyim, evet, fark etmişsinizdir. Şimdi şöyle biraz sağ son oyunumuzu hızlandıralım. Biraz para basacağım. Candaroğlu Beyliği'ni topraklarımıza katacağım ve sonrasında hatta Candaroğlu Beyliği'ni katmayalım. Direkt olarak Germiyanoğlu Beyliği'ni alalım arkadaşlar. Ya bu YouTube'a başladığından beri şu Germiyan mıdır nedir? Bu saçmalığını bir türlü söyleyemedim ya. Bunlar bu arada arkadaşlar Osmanlı'nın yükselmesini en çok sağlayan beylik. Haberiniz olsun yani. Neden diye sorabilirsiniz. Kendileri o kadar çok güce sahipler ki. Ama Osman Gazi'ye tabi oluyorlar. İşin güzel yanı da bu. Yani en azından. Evet, artık kendimizi devlet olarak inşa edebiliriz. Diplomasi. Çok hızlıyım ya, lanet olsun, şuna bak. Tamamdır, mis gibi. Sonra sol üstten. Abi bir yan var ya, çok korktum kaydı durdurdum diye. Osmanlı Devleti'ni resmi olarak, Osmanoğulları Devleti'ni resmi olarak inşa ettik. Lakin oğullarını da şimdi buradaki Menteşe Beyliğini aldıktan sonra ilan edeceğim. Askerleri sınıra çekelim. Asimilasyonumu zaten yaptık arkadaşlar. Mis gibi asimilasyon yaptık. Şu an kimse isyan edemiyor. Diyecektim ki sen çok küçülmüşsün be. Evet, 1688. Arkadaşlar bu arada Biyonluk'ta bayağı gelişiyoruz. Yani gelirseniz iş yaptırmak isterseniz veya web site, ne bileyim işte ne diyebilirim, video düzenleme, Photoshop, logo tasarımı, YouTube banner kapak tasarımı falan, hep istediğiniz her şey yaparız bu arada, haberiniz olsun. Evet, şöyle ilerle. Haydi oğlum. Intro bile yaparız ya. Ekibimiz bayağı güzel bir ekip. Hatta bir tane katıl üyemiz yaptırdı bize sağ olsun logosunu. Benim logoyu aldık. Ben yaptım. Abi nasıl ya? Herkese al. Koskocaman Germiyan'ı yok et. Şuna gücün yetmesin. İnanamıyorum gerçekten ya. Yıl kaç bu arada? 1334 arkadaşlar. Yani Bizans'ı alalım. Sonra artık Osmanlı İmparatorluğu'nu ilan ederiz bence diye düşünüyorum ben. Benim kaç ekonomim var? 65 bin, 65 binde benim ekonomim var. Hadi gel. Bence bak, ben bu kadar askeri anca bastım. Bu Candar bence hiçbir şekilde asker basamaz. Şu an var ya, çok kaşınıyorum arkadaşlar. Yani belli değil mi her yerde?
Enayi. Askerleri direkt dağıtmak yerine üzerime yollasaydı şu an kazanmıştı ama belki kazanamayabilirdi. La burada kalkan varmış, tamam. Kale varmış. Geri dönüyorum. Şu an Osmanlı çok hızlı yükseliyor. Allah belanı verecek senin ya. Vallahi bak. Kardeşim beni bir sal ya. Hareket puanı ne? Gözünü seveyim ya. Düşünsenize gerçek hayatta Osman Gazi gidiyor mesela toprak almaya. Her yeri fethediyor. Sonra masaya oturuyorlar, barış yapacaklar. Barış yapacakları sıra. Efendim diyor, toplamda 10 adet hareket puanınız var. Nasıl kullanmak istersiniz? Öyle mi? O zaman şu Cide'yi alayım. Çankırı'yı alayım. Yeter. Ya böyle bir saçmalık var mı ya? Yani benim victory point'im neyse ona göre alışveriş yapmak istiyorum ben kardeşim. Evet, sonunda Menteşe diye bir saçmalık da ortalıktan kalktı. Çok iyiyiz be. Çok hızlı gidiyoruz. Aa bak. Birisi benim üzerime mi geliyordu? Kırmızıydı o adamın <laughs> çevresi. Bak üzerime geliyor olabilir de gördüm onu. Şimdi arkadaşlar. Yani bak. İşte burada bir duracağız. 91.000. Buradan yüzde... Yani profil resmine tüküreyim. Bu nasıl bir tip ya? Michel X Paleogos. Bu adam Ertuğrul Gazi'yi görmüştür. Şimdi yorumlara. O adamların şeyleriyle bir şey yapmanı istemiyorum. Hayır kardeşim ya. Adamın resmini direkt çizmişler. Çizememişler hatta. Çok komik duruyor. Şu an ben düşmanıma mı savaş açıyorum yoksa bu Dabbe'ye mi savaş açıyorum bilmiyorum bile. Hayda. Bulgurlar bana savaş açtı arkadaşlar. Ya abi yapma ya. Tamam, güzel savunma, güzel. Tatlı bir savunma yaptık. Lakin üst taraftan çıkarma, Cide'den çıkarma atarsa nane yedik bu arada arkadaşlar. Ne dedim ben? Nereden geldin oğlum sen? Ha, askerlerin nereden geldiği bile gözükmüyor ki. Bu oyun çok kolay. Tamam, güzel, bitti. Bak ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben artık Osmanlı Devleti yapıyorum arkadaşlar. Ulan biz de bir birlik yollayalım bakayım Varna'ya. Çok fazla birlik var. Oğlum 6000 adamı nereden buldun sen?
Al işte. Bir sen eksiktin, gel. Ulan zamanında Sırplar zaten Bizanslara savaş açtı. Biz de açtıralım. Altın Orda'nın başındaki adam niye bu kadar havalı? Çok havalı. Evet evet evet, tam istediğim gibi. Çok güzel. Ben o sırada bir para... Senin Allah belanı verecek bak. Göreceksin sen. Yüzüne tükürdüğüm. Gel buraya gel. Lan. Demiştim ben size arkadaşlar. Herkese böyle savaş açınca oyun nane yiyor. Altın Orda bizim için yardıma geliyor. Çok güzel. Ama böyle olmaz ama dur. Çok güzel. Topraklarımızı yeniden ihya etmeyi başardım arkadaşlar. Denizde birlikler bekletiyorduk ama maalesef gidemiyorlar. Ana tüm toprağını aldın mı? Almış. Bizans da Sırpları almış. Son müttefik isteği. Gerçekten başka bir isteğim yok. Tek istediğim hayali Konstantin'i almak istiyorum ben. Gerçekten. Savaş. Dur, savaş ilan etme. Et şimdi. Benim birlikler niye gelmiyor? Ben kime savaş açtım? Ya Şimaz boyu kim abi? Ben sana savaş açtım. Şimaz boyu kim? Bizans'ı savaş açtırmıyor, engelliyor. <laughs> Gel bakayım gel. Bizans'ı burada yalnız bir vurduk arkadaşlar. Her yerinden vurdum onu. Konstantin'e ver bana bak. Konstantin'e kırmızı çizgim.
Lan versene. Lan kaçıyor, delireceğim. Şimaz boyu geldi. <laughs> Ne olur beni bırak. Minika dostum beni bırak. Tamam, Konstantiniye de bende. Allah belanı versin senin ya. Of. Topraklarımın içinden geçti. Minicik virüs gibi bir şey ama gelip her yeri alabiliyor. Bu nasıl bir güç? Ne olur dur artık. Allah'ın belası dur. Dur bak. İyi bak şimdi. Nerede yaşıyorsun lan sen? Burada mı yaşıyorsun? Allah belanı versin senin. Orada ne işin var senin? Gel buraya gel. Döveceğim şimdi seni. Adam ta bana Pasifik'ten çıkarma atmaya gelmiş arkadaşlar. Ne diyeyim ben buna yani. Hoş gelmiş. Ben şimdi bir de biz ziyarete gidelim. Gel. Hadi oğlum, bizimkiler Amerika'yı da keşfediyorlar bu sırada bence. Bizimkiler her yeri keşfetti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek var mı? Ne haber lan? Bir yer seni, gel buraya. 160'ı nasıl fethedebildim ben senin ya? Yeter. Bizimkiler orada yaşasınlar. Ben bu sırada arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu olarak değiştiriyorum adımızı ve İmparatorluğu. Evet dostlar, kardeşler, bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Hepinizi seviyorum. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.